Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere mexc borsasının e, yapabileceğiniz birkaç basit adımla alabileceğiniz güzel airdroplardan bahsedeceğim. Videoyu geçmeden önce eğer mexc borsasında bir hesabınız yoksa videonun açıklama kısmında ömür boyu arkadaşlar yüzde yirmi komisyon indirimi kazanabileceğiniz bir e, link bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Şimdi burada e, Twitter airdropları var mexc borsasının. Burada yapmamız gereken belli başlı adımlar var ve biz, bizlere bunu söylüyorlar. Biz de bunlara göre e, istenilenleri yapacağız ve neymiş? Toplam beş yüz dolar ödül havuzundan kazanmak için payınızı alın. Ortalama on kişiye falan veriyorlar arkadaşlar. Yani kabaca adam başı elli dolar. Yani bin yedi yüz bin sekiz yüz liraya falan bir yakın para. Hani iki dakikanızı ayırıp e, elinize yapışmaz. Belki de e, çıkan siz olursunuz. bin sekiz yüz liraya alırsınız. Vade işlem bonusu da değil. Özellikle vade işlem bonusu olduğunu da belirtmemişler. Yani büyük ihtimal bu çekilebilir bir para. Şimdi ne yapmamız gerekiyormuş? Bakalım, takip ediyor. Ben mexc'yi takip ediyorum zaten. Ederiz. Telegram mexc Türkçe topluluğuna katılın. Ben o topluluğun içindeyim. Bu gönderiyi beğenin ve alıntılayarak oluşturduğunuz memeyi paylaşın. Şimdi bu gönderiyi beğenelim ama aynı zamanda şey de yapalım. Ee, sadece alıntılarak değil, bunun da altına koyalım. Mesela mexc tasarım benim yaptığım. Ee, bunu yapalım böyle koyalım ama bir de alıntı girelim buna. Evet. Hemen alıntı girelim. Şöyle. Tekrar mexc tasarım diyelim. Böyle de e, hızlı bir şekilde yapmış olduk. Başka bizden ne istiyor? Bir de formu doldurmamızı istiyor. Bunu da dolduralım. U I numarasını yazalım. Alıntı girdiğimin e, bağlantı linkini istiyor. Tamam, şöyle yapalım. Gönderiler, yanıtlar. Benim alıntı girdiğim. Şu aşağıdan e, bağlantıyı kopyala diyelim. Kopyaladım ve gönder diyelim bunu. Bu kadar da sevgili arkadaşlar. E, böylece sizler de e, mexc borsasının bu tarz e, etkinliklerinde e, yapabilirsiniz. Çok basit. E, belki bilmeyenleriniz vardır e, diye paylaştım bunu. İstenenleri burada yaptıktan sonra bazen şöyle bir şey de oluyor. Vadeli işlem bonusu da oluyor sevgili arkadaşlar. E, bu vadeli işlem bonusu olunca da e, sizler çekili para değil de sallıyorum hesabınıza on dolar yirmi dolar geliyor ve ondan sonradan vade işlem yapıyorsunuz. Yaptığınız vade işlemde de paranızı yükseltirseniz sallıyorum yirmi doları yüz elli dolar yaptığınız, örnek veriyorum yüz otuz dolar, e, aradaki o geri kalan para yüz otuz dolar artık çekilebilir bir para haline geliyor. Daha sonra başka ne var? Ee, daha da basit olan etkinlikler de var. Yani bu tarz etkinlikleri kaçırmak istemiyorsanız da mexc e, Türkiye'yi takip edebilirsiniz. E, benim anlatacaklarım bu kadardı. E, videoyu çok da fazla uzatmanın anlamı yok. Akşam da e, saat yedi sekiz arası arkadaşlar iki tane güzel hissemiz var. Onunla ilgili size e, bilgi vereceğim.
E, videoyu da lütfen beğenip e, kanala abone olursanız da çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi akşamlar dilerim.